Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber insanı çıldırtan bir oyun oynayacağız. Şuradan sesini kapatalım. Ya da açık dur. Bunlar ne? Neyse şunlar da açık dur. Şuradan. Şuradan şimdi. Bunu böyle alalım. Bu tarafta pek bir şey yok. Buradan böyle taşıdığımız arabalar var. Şimdi şöyle buradan. Nasıl? Ha tamam, bunlar asıyor. <coughs> Ama oyun oynadı çok çıldırtıyor. Reklam hiç gerek yoktu. Peki. <coughs> Oyun çok güzel ama yani böyle ben beğendim. Fakat bu bölümde tıkandım. Aynen bu bölümde. Bir köprü var, geçiyorum ikinci köprüde. Felç. Böyle hızlı hızlı gelelim. Videodayken oyun kasıyor, kusura bakmayın. Nedenini ben de bilmiyorum. Yarınki videoda Clash of Clans veya Clash Royale gelebilir. Bu değişir. Hop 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 hemen. Olmadı be. Böyle itleme özelliğimiz yok muydu? Oha, itliyor mu lan? Oo, senin böyle şey yapmanı beklerken. Dur bakayım. Yok abi. Ha durun, böyle oluyor oluyor. Tamam oluyormuş. Geliyor böyle yavaş yavaş. Evet, gördüğünüz gibi geliyor. Ama bu yıl içinde gelecek mi? Sıkıntı oldu. Hadi be, hızlı ol. Heh tamam, çıktı sonunda. Ben bunu ilk kameradan alayım. Öyle çıkartayım şimdi. Hadi arka teker arkada kaldı ya. Gerizekalı öküz manyak bir ya. Ha tamam lan, kurtardık gerçi. Tamam hadi böyle. Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Bir saniye burada duralım. Allah Allah. Araba koma.
Şuradan şöyle. Allah belanı vermesin. Gitti. Hay yeni reklamını da. Evet, gördüğünüz gibi 60 FPS'te oynuyorum ben. Oyunun grafiklerini düşürdüm. Bu yüzden kasmıyor. Oyunu ilk indirdiğimde çok kasıyordu. Grafikleri yüksekteydi. Ben düşük yapınca da bir şey fark etmiyor. Gördüğünüz gibi FPS yüksek olunca daha güzel oluyor. Vallahi arkadaşlar, Minecraft gelmemesinin sebebi o survival oynadığım şey kardeşim silmiş. Ben de yeni bir seriye başlayacağım. Düşünüyorum. Hay ananı. Hadi. Lan tutuklu şu kamerayı. Bir bunu böyle bekleyeceğim. Ne direkt reklamını ha. Direkt böyle gidelim. Arabamızı alıp yavaş yavaş. Sakin sakin. Lan ne geliyor? Hayvan. Benim suçum yok. Hakim Bey, bana dokunmayın. Evet arkadaşlar, bu dünkü ne alakalı? Video geç geldi, kusura bakmayın. İnternet yoktu. Elektrikler kesildi. Lan gene ne oldu? Senin tekerine başlayayım ya. Evet olsun bu hayatlar. Ha, tamam geldi. Bak yanma, öldürürüm. Abi şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? Böyle. Yavaş yavaş. İnsan insan. O teker oradan geçmez. Ya da geçer. Geçmez. Dur şimdi böyle yavaş yavaş indirelim. Hızlı hızlı çıkartalım. Aynen. En mantıklısı da buydu. Tamam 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 tamam, o araba dikilir orada. Şimdi hoş gelmeyin buraya. 12 dakika vardı, 40 saniye kalmış. Ben yetişemeyeceğim. Allah belanı vermesin ya. Hayvan hayvan hayvan.
Sıktı iyice ya. Neyse çıkalım, başka bir oyuna girelim. Şu Merve'yi Tavla oyunda, yani oyun değil bir nevi konuşma şeyi de. Güzel. Eğlenceli. Ama oyunu hileli indirdim. Hileli çok şeydi böyle, sıkıcıydı. Araba gitmiyordu. Ben de hileli indirerek çözüm buldum. Bunun linkini aşağıya bırakacağım. Diğer oyunda ismini. Gerçi Toprak Koç'tan indirebilirsiniz orada. İşte bu işte gir direkt. Hadi böyle hızlı hızlı girelim. Oyun Türkçe ama bende çok kasıyor. Grafiklerini en düşüğe yaptım. Bak yeter düşükte kalsın. Grafiklerini yapmak istiyorum. Aynen. Tek oyunculu ve hikaye mi? Ha yok yok, kariyer olsaydı çok iyi olurdu ya. Offroad 3, Offroad 3'te daha önce hikaye modu. Yeni bir hikaye başlıyor. Kuat şirketi yeni bir yatırımla enerji kurmak için bir ada dışında ada içerisinde arasındaki işleri için insana ihtiyaç varmış. Ben bir kısmını oynadım. Galiba. Gerçi bir kere oynadım. Onda da bir şey <clears throat> römork almaya mı ne gidiyorduk? Gördüğünüz gibi böyle kasma iş bu oyunda görülmedi. Lan iş kameraya geç. Öf, neyse Aa, diğer şeyi kaydetmemiş. Şu an en baştan başladım. Bir de şuradan 4 şeker alıp hızlı hızlı geçelim. Hiç pek de bir şey fark etmedi ama. Bu kayalıklar çok o yüzden kıyı ufak teknelerle Kaçtık. Oyun çok kasıyor. Hayattan bektiren 3 oyun olarak başlık koyacağım.
Kopyacı Tom. Bunu da şimdi indirdim. Aa, dur, link ekran bu oyun. Partı var. Bakın en altta. Artık yok. <clears throat> Craig Lab. Oo, bu da ne? Tom şu alttaki çantalı kızı tutan köpeği şey yapan. Allah artık chatting. Hiçbir şey anlamadım. Anlamak da istemiyorum. Bu ne? Select your age. Bu çok uzun sürmeyecek mi? Ha tamam. Kendimizi 18 yaş yapalım. Oyunları kandıralım. Onlar bilmiyor 14 yaşında olduğumu. Evet. Güzel kupa, güle güle kullan. Ha tamam, atladık galiba. Hadi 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 hadi. Oyundan mı attı ya? Biyoloji. Evet, girdik. Bu ne? Ha. Hala bir şey anlamış değilim. Çocuk kopya çekerek bir şeyler elde edecek ama. Ne? Bak. Orada da bir şeyler değişmiyor. Ha, kopya çekerek fullledik. Galiba. Diğer bölüme geçelim. Konuşmayı öğren. Garip bir şey Chatting Bit Learning 11 eşittir 11. 2 nokta Diğer bölümü de bitirip nokta olarak video çok uzun olunca YouTube'a geç geliyor. Hoca kontrol ediyor. Bundan kopya çek.
Oba. Hoca radarları açtı. Evet. Kopya çek, kopya çek, kopya çek, kopya çek, kopya çek. Af hoca. Sen değil kralın gel. Bak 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 bak. Hadi. Hop sonunda ya. Yani sürekli bakıp bakıp durma. O kazandık tamam, mükemmel. Video çekmenin faydaları diye başlık atarım. Yok. Başlığımız başkaydı. Hayattan bezdiren 3 oyun. Evet, bir sağ alt köşedeyiz. Kopya çek. Bu ne? Kaç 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 kaç. Hadi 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 hadi. Çık hoca, çık hoca, çık hoca. Şunu buradan al. Hadi çek hemen. Of, son anda kaçtı. Şimdi şu yanımdakinin yanındaki. Of hoca ya. Hadi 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 hadi. Sen uyu. Ben de şuradan kopya çekeyim. Ve A. Mükemmel. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.